Merhabalar. Bilgilerini farklı kaynaklardan edindiğim ve kendime göre uyarladığım bir Striker P V P rehber videosu hazırladım. Bu rehber videosu top seviye oynayan arkadaşlar için değil, oyuna yeni başlayan, P V P'ye yeni başlayan, rehber arayan veya aradığı rehberi bulamayan arkadaşlar için bir temel oluşturacak. Hiç zaman çalmadan skill'lerden ve özelliklerinden çok hızlı bir şekilde bahsedeceğim. En sonuna da oynanış videosu koyacağım. İsterseniz direkt olarak skill'lerden başlayalım. Arkadaşlar, Striker çok mobil bir karakter. Tabii onu bu kadar mobil yapan skill'leri, çok önemli skill'leri var. Bu skill'ler siz engage başlatırken, mevcut fight'tan çıkarken ya da kısıtlanmış rakibiniz sizden kaçarken rakibinizin rotasına göre çok hızlı bir şekilde oyun yönünü değiştirip onu alaşağı etmenizi sağlıyor. Bu skill'leri de bu kadar efektif yapan tripodları. Tripodları ben ekranda paylaşıyorum. Bunları kendiniz deneyip, değiştirip deneyip kendinize göre bir oyun tarzı belirleyebilirsiniz. Normalde skill bölümünü çok hızlı geçecektim ama üç tane skill'den bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Slipping Ascent skill arkadaşlar. İki aşamalı bir skill. Rakibinize kaydığınız zaman tekrardan skill'e basarsanız süpürge hareketi yapıp rakibinizi havaya uçuruyor. Double tap yaparsanız kayma hareketini iptal edip direkt olarak süpür-, süpürge hareketine geçiyor. Arkadaşlar, Storm Dragon ve Lightning Tiger skill'leri birden fazla basmanızla birden fazla hareket sağlayabileceğiniz, aynı zamanda hareketlerinizin yönünü değiştirebileceğiniz, hem sizden kaçan rakiplerinize doğru yön değiştirip hem de kaçtığınız rakiplerinizden yönünüzü değiştirip çeşitli varyasyonlarla kullanabileceğiniz çok çeşitli iki skill. İki tane kısıtlama skill'i var ki oynanışı ciddi anlamda değiştiriyor. Genelde rehberini izlediğim arkadaşlar Berserk Circle'ı tercih ediyor ama benim oynanış tarzıma daha yakın olan Phoenix Advance'ı kullanıyorum ben. Berserk Circle daha fazla hasara dayalıyken daha az mobility'si bulunuyor. Phoenix Advance öyle değil. Çok rahat engage yapabilmenizi sağlıyor ve fightlardan kaçabilmenizi sağlıyor. Arkadaşlar, burayı çabuk geçeceğim. Ne kadar rehberini izlediğim kişiler Sweeping Kick'i tercih etse de bana göre çok büyük bir dezavantajı var. Skill cast'e girdiği zaman animasyonu iptal olmuyor ve bu noktada hasar kısıtlama yiyebiliyorsunuz. O yüzden ben Swift Vine Kick'i kullanıyorum. Hem kullanmamın en büyük sebeplerinden biri de kendi animasyon range'inin bir tık daha uzağına vurabiliyor. Çoklu hasarlarda da bence daha iyi. O yüzden ben onu kullanıyorum arkadaşlar. Lightning Whisper'ın size kattığı bir hareket hızı var. Bunun dışında da sizin takım arkadaşlarınıza yüzde sekizlik bir saldırı hızı sağlıyor. Bu da fight'ın gerçekten yönünü değiştirmek için çok önemli bir buff. O yüzden bu skill de olmazsa olmaz bir skill. Awakening skill'lerinde şöyle bir fark var. True Heavenly ve Nova Blast arasındaki fark, Nova Blast daha fazla hasara dayalı ama True Heavenly Nova Blast'a göre yaklaşık bir saniye daha erken bırakıyor damage'ini. True Heavenly daha koridor, daha çizgisel bir skill yapısı var. Nova Blast'ın daha alansal bir yapısı var. İkisinin de artıları eksileri gözüküyor. Ben açıkçası True Heavenly daha gözüme hoş göründüğü için True Heavenly'yi kullanıyorum. Statlarımızı daha hızlı animasyon ve düşük bekleme süresi için yedi yüz elli Swiftness, kısıtlanmış düşmanlara daha fazla hasar için iki yüz kırk dokuz Domination ve az da olsa kritik şansımız için bir crit şeklinde veriyoruz. Videonun geri kalanında gameplay videosu koyacağım. Ondan sonra da video kapanacak. Gameplay videosu iz-, izlemek istemeyen olursa videoyu kapatabilir.
Bundan sonra bu kanalda oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. Gameplay olmaz ama oyun bülteni olur. Oyunların içinde olmayı çok seviyorum. Eğer abone olup beni desteklerseniz çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun.
竜が我が敵を食らう。
Turn it up. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. Turn it. We about to turn it up. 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 We about to turn it up. Go, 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 go. We about to turn it up.
Turn it up. Turn it up. Turn it up. Turn it up.